Ekrem Oto Döşeme'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Honda Accord marka aracın velur halı paspas takımının incelemesini yapacağız. Görüldüğü gibi iki arka paspas ve ön iki paspas olarak bir set 4 parçadan oluşuyor. Paspasımız burada müşterimiz bej renk istediği için bej renkte üretildi. Metal sabitleme halkaları monte edildi, çakıldı ve hazır hale getirildi. Paspas kenar rengi ve dikiş ip renginin değiştirilebilir olduğunu hatırlatmış olalım. Kauçuk tabanıyla velur halı paspas üzerine dökülen sıvının taban halısına sızmasını önlemekte, taban halısını etkin bir şekilde korumaktadır. Aynı zamanda bu kadife yumuşak yapısıyla hem konforlu bir basma yüzeyi hem de kolay bir temizlenirliği bir arada sunar. Halı paspaslarımız sadece bu renkte üretilmiyor. Stokta bulunan onlarca farklı renkten, onlarca farklı 3 farklı kaliteden dilediğiniz gibi seçimi yapabilirsiniz. Aynı zamanda müşterimiz istemedi ama metal logo seçeneklerimizi de göstermiş olalım. Örneğin bu şekilde Honda metal logo seçeneğimiz de mevcuttu. Bunlar da diğer marka ve model araçların metal logo seçenekleri. Ürünü internet sitemizden ekremotodöşeme.com üzerinden satın alabilirsiniz. Ürün linkini yine açıklamaya bırakıyorum. Oradan da tıklayarak ürünü daha detaylı inceleyebilirsiniz. İnternet sitemizde kredi kartı entegrasyonu mevcuttur. Dilediğiniz gibi taksitli veya taksitsiz satın alma imkanı sunuyoruz. Evet, ürün bu şekilde arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler dileriz.